Merhaba arkadaşlar, bugün rulet bahis sistemlerinden biri olan Kavouras stratejisinden bahsedeceğiz. Kavouras stratejisi, rulette daha geniş bir alanı kapsayarak kazanma şansınızı artırmayı hedefleyen bir sistemdir. Bu strateji, toplamda yirmi numarayı kapsayan sekiz ayrı bahis içerir. Yani tek bir spin ile rulet masasında geniş bir alanı kaplamış olursunuz. Bu stratejinin en büyük avantajı, farklı kombinasyonlarla kazanma şansınızı artırmasıdır. Kavouras stratejisini uygularken aşağıdaki bahisleri yapabilirsiniz. Altılı bahis sıfır, bir, iki, üç, dört, beş. Dörtlü bahis sekiz, on bir, on, on üç ve on yedi, yirmi, on dokuz, yirmi iki. İkili bahis otuz bir, otuz dört ve yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi. Bu bahisler masanın farklı bölgelerini kapsar ve kazanma olasılığınızı artırır. Ancak unutmayın ki hiçbir strateji kesin kazanç garantisi vermez. Kavouras stratejisi, riskleri dağıtmak ve daha dengeli bir oyun deneyimi yaşamak için kullanılır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.